Önerge üzerinde söz isteyen Bursa Milletvekili Sayın Ahmet Kamil Erozan. Buyurunuz Sayın Erozan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ben izin verirseniz önümüzdeki yasa teklifinin özüne girmeden evvel bir Afganistan meselesine değinmek isterim. Çünkü araya tatil giriyor. O tatilden sonra niye söylemedim bize demeyin diye söylüyorum. Bunu özellikle iktidara söylüyorum. Çünkü bunun işlemini siz yapacaksınız. Biliyorsunuz biz yirmi iki Aralık tarihinde bir tezkere çıkardık. Afganistan tezkeresi ve bu tezkereyi Kararlı Destek Misyonu adı altında NATO'ya ait bir misyon için çıkardık. Bu misyon bitti. Tezkere düştü. Tezkere bugün kadüktür. Dolayısıyla bugün Türkiye Silahlı Kuvvetleri'nin Afganistan'daki mevcudiyetinin ulusal ve uluslararası meşruiyeti, hukuki zemini yoktur. Orada vuku bulacak her türlü vukuatın sorumluluğu kime aittir sorusunu soruyorum. Bunun cevabını sizin bulmanızı istiyorum. Bugün tezkeresiz bir Türk Silahlı Kuvvetleri var Afganistan'da. Gelelim önümüzdeki çuval kanuna. Ben geçmişte torba kelimelerini çok duydum burada ama bu maalesef çuval vasfını taşıyor. Çünkü içine ne bulursanız tıkıyorsunuz. Ve bu çuvala tıkadığınız gibi maddelerin sırası değiştiği için onlara değinmeyeceğim ama en azından üç maddeyi bunun içine serpiştirdiniz ve bu serpiştirme suretiyle adeta bizden mal kaçırırcasına madde kaçırmaya çalıştınız. Ama bu mümkün değil. Keşke bunları ayrı bir kanun olarak üç madde halinde getirseydiniz veya en azından bu yasanın içinde üç arka arkaya madde haline koysaydınız ve biz de bunu dobra dobra tartışabilseydik. Bunu yapmadınız. Ama sizin yaklaşımınız şunu ortaya koyuyor. Siz O hal kararının alınmasını gerektirecek fiillerin ötesine gittiniz ve temel hak ve özgürlüklerin sınırlandırılmasına yönelik bir çerçeveyi uygulamaya koymaya çalışıyorsunuz. Bunu yaparken de üç sene değil artık bir sene oldu diye bir mazeret de ortaya koymanızın anlamı yok. Bundan ben bir şey çıkarabilirim. Ha bunlar bir sene içinde erken seçime gidiyorlar herhalde. Onun için üçten bire çektiler diye varsayabilirim bir. Ama yo zamanda olacak diyorsanız bir sene sonra bu teklifi yeniden getireceksiniz bize. Eğer arada bir şey değişecekse onu da bilmek isteriz tabii ki. Ama sonunda varmak istediğiniz siz bir dikensiz gül misali öyle bir Türkiye istiyorsunuz. Yani ne demek istiyorsunuz? Herkes susacak, herkes sindirilmiş itaat edecek, göz altına istediklerimizi alacağız, herkesin işinden gücünden edebileceğiz, malına mülküne çökebileceğiz. Böyle bir Türkiye yok. Olmayacaktı.
Ayrıca bunun yasalaştırılma sürecinde de bir takım sakatlıklar olduğunu biliyorsunuz hepiniz. İhtisas komisyonlarına gelmemiştir bu. Gelmiş olması gerekirdi. Dolayısıyla süreçte bir hata var ama bunu böyle palas mandıras getirmenizin bir başka sonucu da parlamento işi değil, aynı zamanda sonunda bu yasa birilerine uygulanacak, vatandaşa uygulanacak, sivil toplum örgütlerine uygulanacak kişiler var arkasında. Onların kitlelerin tepkilerini de zamanlaca ortaya koymalarını engellemeye çalıştınız. Yani kısaca bir keyfilik içinde hareket ettiniz. Ortada bu gözaltı süreleriyle ilgili bir hüküm var biliyorsunuz. Siz her ne kadar dört gün deseniz de bu dört, dört, dört oluyor maalesef. on iki güne kadar çıkıyor ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bunun maalesef uluslararası normlar çerçevesinde kabul edilmez olduğunu pek çok defa söylemiş olmasına rağmen bunu getirmeye çalışıyorsunuz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diyorum ben. Siz de geleceğimiz Avrupa'da diyorsunuz. Demek ki geleceğimiz Avrupa'da değil sizin tarifinize göre. O hal yasaları çerçevesinde yüz kırk bin kişi işinden oldu. Bunların bir kısmı mahkemeye gitti. Aklandılar. Ne aklanmak ne sonucunda oluyor? Bunlara pasaport verilmesine gerekiyor. Benim bildiğim yirmi altı bin kişi hala pasaportunu alamadı. Sayın Süleyman Soylu bu konuda şöyle bir cümle sarf etti. Mahkeme kararları değil benim kanaatim esastır diye. Şimdi mahkeme kararı var, bir de İçişleri Bakanı'nın kanaati var. Ben şu anda Sayın Süleyman Soylu'ya bir çağrıda bulunuyorum. yirmi altı bin kişiyle uğraşmasın. iki yüz altmış kişiyle uğraşsın. Hangi iki yüz altmış kişiyle? Geçen akşam, geçen akşam derken bundan bir buçuk ay evvel bir televizyon programında, programında çıktı ve Türkiye'de iki yüz altmış tane terörist kalmıştır dedi. Ben o günden beri çetele tutuyorum. Etkisiz kılınmıştır diye haberlerde yer alanları sayıyorum, sayıyorum, sayıyorum ve rakamın ne zaman sıfıra gelindiğini de çok merakla bekliyorum. O gün acaba Süleyman Soylu çıkıp P K K terörü bitti diyecek mi? Ben iki yüz altmışı tamamlayınca size haber vereceğim. Dolayısıyla bunun ötesine gideyim. O hal olan bir yerde, o hal sadece siyasi bir konu değil. O hal aynı zamanda bir ekonomik konu. Çünkü siz hukuku parantez içine aldığınız bir ülkede ekonomiyi de geliştiremezsiniz, kalkınmayı da sağlayamazsınız. Dolayısıyla bunun pek çok riski var. Bunun müsaadereye giden, yine o hal çerçevesinde
Buyurunuz efendim.
müsaadereye giden boyutları var. Bunu da kınıyorum. O müsaadereye gitmenin altında FETÖ borsaları olduğunu da hatırlatıyorum. Bayramınız mübarek olsun. Bitirirken. Önümüzdeki kırk sekiz saat içinde analarınıza, babalarınıza, hepimiz, kardeşlerimize, çocuklarımıza buluşacağız ailelerle, bayramlaşacağız. Ben üç dört bayramdır burada bir hatırlama yapıyorum. Libya'da olan, tutuklu durulan vatandaşlarımız ne zaman analarına, babalarına, kardeşlerine, çocuklarına kavuşacaklar? Bu iktidarın vebalidir. Bu insanlar aylardır, yıllardır oradalar. Günahı boynunuza. Saygılarımı sunarım.